Biri bir yerde, biri bir yerde. Küçük bebeği olanlar.
Şimdi Allah aşkına şimdi şunu çekin. Bayan, biz göz önündeyiz.
Ama olmayan var.
Kızım şimdi karda, kışta bu bebekler o ta o yol. Biz keyfimize kalkıp buraya gelmemişiz.
Bilgen, sen burada mısın?
Önce vali yardımcısıyla görüşmüşüm.
Kemal Özalper İlkokulu'nun, ortaokulunda okuyor. Okulun okuldaki eşyalarının, o eşyaların, sıraların, akıllı tahtaların götürüldüğü söylendi. Daha sonraları ise bize WhatsApp'tan gelen mesajlarda Feyzullah Taşkınsoy İlkokulu'na gönderileceği söylendi. Ondan sonra oradan vazgeçildi. Abdülhamit Han İlkokulu'na kayıtla oraya taşınacağı söylendi ama resmi bir yazı yok. Herhangi çocuklarımız pazartesi okullar açılacak. Herhangi bir resmi açıklama yok. Herhangi bir şey yok. Çocuklarımız mağdur. Bir de Zaviye Mahallesi'nden eğer Abdülhamit Han İlkokulu'ysa Özalper Mahallesi'ne gidecek araba yok. Yani şey yok. Otobüs güzergahı yok. Herhangi bir ulaşım aracı yok. Bir de o yetmemiş gibi Fahri Kayan'dan bir tane cadde üzerinde, Özalper'de cadde üzerinde bir şey iniyor. Yol iniyor. Orada trafik müthiş sıkışık. Bir de bu da çocuklar bir de tek başına gidemezler. Bunun yazı var, kışı var, yağmuru var, çamuru var. Bunun için bana kalırsa eğer orası öneriliyorsa bir tane belediye otobüsleri Kemal Özalper İlkokulu'nun orada öğrencileri alıp ve velileriyle beraber o okula götürebilir, getirebilirler. Bir de öğrencilerimiz şu yönden mağdurlar. Son sınıf öğrencileri var. Şimdi öğleci yapılınca diğer sınavlara hazırlanıyorlar. Onlara hazırlanamıyorlar. Kimi öğrenciler de sabah okula gidince öğleden sonra özel okulları oluyor. Onlardan mahrum kalıyor. Bir de sınıflar acaba diyoruz 40-50 kişi mi olacak, 60 kişi mi olacak? Zaten 30 kişiyle sınıf mevcudunu siz düşünün. 30-40 kişi olursa, 50 kişi olursa da öğrenim nasıl görünecek ben bayağı merak ediyorum. Benim bildiğim oğlum ortaokula gittiği için Abdülhamit Han Okulu söyleniyor. İlkokullar farklı. İlkokullar galiba Özal İzadare ile Mustafa Kemal İlköğretim Okulu'na, ortaokullar ise Abdülhamit Han Okulu diyor. Daha resmi bir açıklama yok. Okullar da pazartesi günü açılacak. Hem ulaşım yönünde hem o eğitim yönünde bayağı problem yaşanıyor yani yaşanacak yani bu şeyde bir de ulaşım yani şey olarak artık ne diyeceğim, artık yetkililer daha bu çözümü benden daha iyi bilirler. Ben çözeceklerine de inanıyorum.
Milli Eğitim Müdürü sizle ilgilenmedi mi?
Milli Eğitim Müdürü'nü göremedik. Orada sadece halkla ilişkilerle bakan şey baktık.
Onlar da kendilerine göre doğru bir açıklama yaptılar. Onlar da elinde bir şey gelmiyor. Burada yetkililerimizin bu işe çare bulacağını, çözüm bulacağını ben canı gönülden inanıyorum ve de bulurlar.
Mağduruz. Bizim çocuklarımız hepsi bir yere verildi. Kimi özel idare, kimi Mustafa Kemal'e verildi. Kimi de Abdülhamit Han'a verildi. Ve iki çocuğu, üç çocuğu olanlar var. Hepsi nasıl gidecek siz bilirsiniz. Ben size soruyorum. Ne yapacağız? Biz buraya çare bulmaya geldik. Servis talep ediyoruz. Hem özel idare talep ediyoruz hem de Abdülhamit Han'a talep ediyoruz. Çünkü bunun yazı var, kışı var. Çocuklarımız nasıl gidecekler? Bebeği küçük olanlar var. Yani hepsi mağdur. Şimdi biz onları temsilen buradayız. Bize yardım etmeden de biz de burada gitmeyeceğiz. Burada kalıyoruz, bu kadar.